Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinde 15, 16 ve 17. ayetler İsra suresinin. Estaizu billah, Bismillah. Men ihteda fe innema yehtedi li nefsi. Kim hidayete tabi olursa kendisi için hidayete tabi olmuş olur. Hidayeti kendisi için bulmuş olur. Burada aynı zamanda şu anlam da vardır. Devamını okuyalım, ondan sonra söyleyelim. وَمَنْ ضَلَّ فَاِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا. Kim de dalalete düşerse, dalaleti yaşarsa kendi aleyhine yaşamış olur. O zaman demek ki hidayeti bulmakta ve dalaleti yaşamakta insan iradesi önemli. Önce bunu bilelim. Hidayeti yaşayan, bunu müstakil bir ders yapacağız inşallah. Hidayeti yaratan, dalaleti yaratan, fiilen ortaya çıkmasına sebep olan Allah'tır. Ayrı bir şey. Ama hidayete sebep olan, hidayeti isteyen, iradesini o yönde kullanan insandır. Allah öyle ister, Allah da yaratır. Hatta insan öyle ister, Allah da yaratır. Hatta insanın istemesinden sonra Allah da murad eder, meşiyet eder. Ondan sonra bu meydana gelir. Dalalet de böyledir. Yani kimseye Allah durup dururken, yani hidayet Allah'tandır, dalalet Allah'tandır derken durup dururken Allah al sana hidayet, al sana dalalet filan diye böyle rastgele kurra çekmez. Haşa.